Selam millet. Geleceğin dünyasında K kırk iki adında bir tamir robotu vardı. Her gün K kırk iki şehri gezer, eski makineleri tamir ederdi. Ama bir gün olağanüstü bir şey oldu. K kırk iki rüya görmeye başladı. Rüyasında K kırk iki kendini bir insan gibi yürürken, gülümserken ve gökyüzüne dokunurken gördü. Ama bir robot nasıl rüya görebilirdi ki? Merakla sistemini kontrol etti. Hiçbir şey yanlış görünmüyordu. Belki de artık sadece bir makine değilim, diye düşündü K kırk iki. Bir gece şehre büyük bir fırtına vurdu. Elektrik sistemleri çökmek üzereydi. İnsanlar panik içindeydi. K kırk iki kendi hayatını riske atarak şehrin sistemine bağlandı ve tüm enerji hatlarına kendi bataryasından güç verdi. Sonunda şehir kurtarıldı ama K kırk ikinin enerjisi neredeyse tükenmişti. Gözleri kararmaya başlarken son bir kez gökyüzüne baktı ve bir kayan yıldız gördü. O anda K kırk iki anladı, artık sadece bir robot değildi. O bir kahramandı. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla harika hikaye için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.